Eski zamanlarda yeşil vadilerin arasına gizlenmiş şirin bir köyde Defne adında cesur bir kız yaşardı. Defne'nin en iyi arkadaşları da tıpkı kendisi gibi yürekliydi. Atik Emir, güçlü Bora, hayvanlarla konuşabilen Lina ve Bilge Mira. Bu beş arkadaşın dostluğu köydeki herkesin dilindeydi. Köylerinin hemen yanında ise heybetiyle gökyüzüne uzanan Ateş Dağı yükselirdi. Yıllardır sessiz sedasız uyuyan bu dağ, köy halkı için hem bir koruyucu hem de bir sırdı. Ama bir sabah her şey değişti. Köylüler Ateş Dağı'nın zirvesinden yükselen gri dumanları endişeyle izlemeye başladılar. Toprak hafifçe titriyor, havada tuhaf bir kükürt kokusu geziniyordu. Köyün en yaşlı ve en bilge kişisi olan Nine, bastonuna yaslanarak dağa baktı ve titreyen bir sesle konuştu. Ateş taşı öfkelendi. Dağın kalbindeki o kadim taş huzursuz. Eğer onu sakinleştiremezsek Ateş Dağı uyanacak ve lavlarını köyümüzün üzerine kusacak. Bu sözler köy meydanında toplanan herkesin yüreğine bir korku saldı. Ne yapacaklarını bilemez halde birbirlerine bakıyorlardı. İşte o anda Defne bir adım öne çıktı. Gözlerinde korku değil kararlılık vardı. Arkadaşlarına döndü ve "Bunu ancak biz yapabiliriz dedi. Ateş taşını bulup onu sakinleştirmeliyiz. Emir, Bora, Lina ve Mira bir an bile tereddüt etmeden başlarıyla onu onayladılar. Bu görev onların göreviydi. Dostluklarının gücünü test etme zamanı gelmişti. Beş arkadaş vakit kaybetmeden hazırlıklarını tamamlayıp dağın eteklerine doğru yola çıktılar. Dağın yamacında kimsenin girmeye cesaret edemediği ağzı karanlık bir mağara vardı. Efsaneye göre bu mağara dağın kalbine inen tünellerin başlangıcıydı. İçeriden gelen sıcak hava dalgası yüzlerine vurduğunda bir an duraksadılar. Ama birbirlerine baktıklarında cesaretleri yeniden alevlendi. Meşalelerini yakıp sırayla mağaranın karanlığına daldılar. Tüneller labirent gibiydi. Duvarlardan sızan sıcak buhar görüşlerini zorlaştırıyordu. Yürüdükçe yer altından gelen uğultu daha da güçlendi. Çok geçmeden önlerine ilk engel çıktı. Kaynayan bir lav nehri. Karşıya geçmek imkansız gibi görünüyordu. Emir hiç düşünmeden öne atıldı. O, gruptaki en çevik ve en hızlı olandı. "Bana bırakın," diye seslendi. Gözüne kestirdiği sağlam kayaların üzerinden bir ceylan gibi sekerek nehrin karşısına geçti. Ardından yanında taşıdığı sağlam ipi bir kayaya bağlayıp ucunu arkadaşlarına fırlattı. İpi gergin bir şekilde bağlayarak aralarında sağlam bir köprü oluşturdular. Hepsi teker teker dikkatle ip köprüden karşıya geçti. Yollarına devam ettiler ama çok geçmeden tünel devasa kayalarla tıkanmıştı. Bu kez sahneye Bora çıktı. Grubun en güçlüsü oydu. Kollarını sıvadı ve "Kenara çekilin" diye gürledi. Bütün gücüyle kayalara yüklendi. Kasları gerildi, yüzü kıpkırmızı oldu ama sonunda devasa kayaları bir bir kenara iterek onlara bir geçit açmayı başardı.
Tünelde ilerlerken tavan arasından gelen tiz çığlıklarla irkildiler. Başlarını kaldırdıklarında üzerlerine doğru dalga dalga gelen, gözleri kor gibi parlayan bir ateş yarasası sürüsü gördüler. Yarasalar o kadar çoktu ki kaçacak yer yoktu. Tam paniğe kapılacakları sırada Lina öne çıktı. Gözlerini kapattı ve kuşların anlayabildiği o büyülü dilde bir melodi mırıldanmaya başladı. Sesi tünelin derinliklerinde yankılandı. Çok geçmeden dışarıdan gelen bir kanat çırpma sesi duyuldu. Lina'nın sadık dostları, dağın kartalları ve şahinleri mağaranın girişinden içeri dalarak ateş yarasalarına doğru pike yaptılar. Gökyüzünün efendileri yeraltının yaratıklarını kısa sürede püskürterek geldikleri karanlığa geri gönderdi. Tehlikeyi atlatan arkadaşlar yollarına devam ettiler. Sonunda tünellerin birleştiği devasa bir mağaraya ulaştılar. Mağaranın tam ortasında yerden yükselen bir kaidenin üzerinde etrafına hem ışık hem de yoğun bir sıcaklık yayan ateş taşı duruyordu. Taş, öfkeli bir kalp gibi atıyor, her atışında etrafa alev dalgaları yayıyordu. İşte aradıkları şey buydu. Ama taşa yaklaştıkları an alevler daha da yükseldi. Sanki onları engellemek ister gibi bir ateş duvarı ördü. Grubun en sakin ve düşünceli üyesi olan Mira arkadaşlarını durdurdu. "Durun," dedi. "Taşın öfkesi bizimle ilgili olabilir. Kavga etmeyelim. Birbirimize karşı sabırlı olmalıyız. Eğer içimizdeki huzursuzluk devam ederse bu alevler bizi yakar." Fakat o anın gerilimiyle Emir ve Bora arasında bir tartışma başladı. Emir Bora'yı yavaş olmakla, Bora ise Emir'i aceleci davranmakla suçluyordu. Sesleri yükseldikçe ateş taşı daha da parlak bir kırmızıya büründü. Alevler neredeyse tavana değecek kadar yükseldi. Mağara dayanılmaz bir fırına dönmüştü. İşte o anda Defne ikisinin arasına girdi. "Yeter!" diye bağırdı. Sesi mağarada yankılandı. "Buraya kadar tek bir güçle geldik, dostluğumuzla. Emir, senin hızın olmasaydı lav nehrini geçemezdik. Bora, senin gücün olmasaydı o kayaları aşamazdık. Lina, hayvan dostların olmasaydı yarasalar bizi durdururdu. Mira, senin bilgeliğin olmasaydı doğru yolu bulamazdık. Hepimiz bir bütünüz. Taşın öfkesinin sebebi dışarıdaki bir şey değil, içimizdeki bu anlaşmazlık. Sanırım taşın istediği tek şey bizim bir olduğumuzu görmek." Defne'nin sözleri herkesin aklını başına getirmişti. Emir ve Bora utançla başlarını eğdiler ve birbirlerinden özür dilediler. Defne elini uzattı. "Şimdi hep birlikte," dedi. Önce Emir, sonra Bora, ardından Lina ve Mira Defne'nin elini tuttular. Beş arkadaş omuz omuza, el ele tutuştular. Aralarındaki kırgınlık yok olmuş, yerine sadece dostluğun ve birliğin sıcaklığı kalmıştı.
İşte tam o anda inanılmaz bir şey oldu. Ateş taşının öfkeli kırmızılığı yerini yumuşak, altın sarısı bir parıltıya bıraktı. Yükselen alevler yavaşça söndü, etrafı tatlı bir sıcaklık kapladı. Taş sanki onlara teşekkür eder gibi son bir kez parladı ve ardından derin bir uykuya dalar gibi ışığı solgunlaştı. Dağın derinliklerinden gelen uğultu kesildi, yerin sarsıntısı durdu. Ateş Dağı yeniden uykuya dalmıştı. Arkadaşlar, görevlerini başarmanın gururuyla köylerine geri döndüler. Onları gören köylüler, dağın zirvesinden artık duman yükselmediğini fark edince sevinç çığlıkları attılar. O günden sonra köyde yeni bir değiş ortaya çıktı. Ne zaman bir zorlukla karşılaşsalar, ne zaman aralarında bir anlaşmazlık olsa, büyükler küçüklere Defne ve arkadaşlarının hikayesini anlatır ve şöyle derlerdi: "Unutmayın, en büyük ateşi bile dostluk söndürür." Ve o beş arkadaş dostluklarının gücüyle sadece köylerini değil, birbirlerini de her zaman koruyacaklarını biliyorlardı. Böyle güzel hikayeleri ve maceraları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.